Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Yay burcunun niyetine Aralık ayı açılımı yapacağım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Sevgili yaylar, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlarımız için de bakıyoruz tabii ki. Öngörülerimi söyleyeceğim. Her şey Allah'tan arkadaşlar, bunun bilincindeyiz çok şükür. Şöyle bir odaklanın. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Aramanıza gerek yok. WhatsApp'tan mesaj atın yeterli. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Bir de Instagram hesabım falımda ne var sevim, küçük harflerle yazıyorsunuz. Orada da karşınızdayım. Uyumlanıyorsanız eğer oraya da buyurun gelin, sizleri bekliyorum. Şöyle bir keyifli seyirler diliyorum sevgili yaylar. Birilerinin önünüze böyle geçip dur der gibi bir hareket çekiyorlar size, hareket yapıyorlar. Dur, yapma, etme, hemen karar verme, acele karar veriyorsun gibi gibi. Bu aralar acele kararlar mı veriyorsunuz gerçekten? Lütfen düşünerek, taşınarak, hatta istişarede bulunarak karar vermeniz gerekiyor. Çok hızlı hareketler yapmayın. Ee, şanslı bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Çünkü iki tane engeliniz var önünüzde. İki engeli aşarak e, ulaşmak istediğiniz hediye paketi gibi çıkmış. O şekilde çıkmış. Ulaşmak istediğiniz olay e, veyahut da kişi. E, İnşallah iki e, badireyi de atlatıp isteğinize ulaşacaksınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir yükün üzerinde oturmuşsunuz. Yük böyle ortada kalmış gibi. Ne olacak, ne bitecek bu yükün e, durumu, ortada hiçbir şey yok. Bir gelişme yok. Bu gelişmenin olmaması da beni geriyor der gibisiniz. Gelişmelerin e, olması için bir zaman ve vakit var. Bunun için de üçlü bir vakit veriyor. Üç gün, üç hafta içerisinde çok önemli gelişmeler olacağını gösteriyor bize. Özellikle ayın on beşi ve on yedisi, on altı on yedi, üç gün sizin için çok çok önemli olacak. Aralığın e, on beşi, on altısı, on yedisi diyelim. Tarihlerimiz bunları yazıyor fincanımızın içinde. Özellikle adınızda Bursa'nın B'si, Rize'nin R'si, Nazilli'nin N'si, Ankara'nın A'sı ve Kastamonu'nun K'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, sevgili yaylar, sizin için bakıyorum biliyorsunuz.
Ee, çok çok şanslı olacaksınız. Sayılı günler kaldı diyor sabrettiğin konuların ilerlemesine. Bu harfler olmayınca olmayacak mı? Olacak, fakat bu harfler olan arkadaşlarımız da daha hızlı gelişecek, ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde gelişecek olaylar var. Sınırları böyle bir dağları aşmak vardır ya, sınırları aşmak, sınırlarınızı zorlamak, işte böyle bir durum yaşayacaksınız. Enerjinizin böyle bolca yükseldiği bir ortamdan bahsediyor ve iki taraftan sıkışmış gibi, böyle sanki sıkıştım kaldım, borcun içinden mi çıkamıyorsunuz, bir problem var, o duygularınızın içinden mi çıkamıyorsunuz, nedir bilemiyorum ama merak etmeyin, elinizde bir mumun yanması bu yolu, bu sıkıntılı, darda kaldığınız, dar boğazda kaldığınız çatışmaların, kaosun, kargaşanın, krizin olduğu ortamlardan kurtulacağınızı gösteriyor bize. Çok fena sıkıştım der gibisiniz arkadaşlar. Ağzınız köpürmüş biriyle tartışabilir, hararetli yüksek seslerin, seslerin yükseldiği bir ortam yaşayabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Bir de bir şeyleri öteliyor olabilirsiniz. Bu bir borç olabilir, bu bir stresiniz, sıkıntınız, üzüntünüz olabilir. Şimdi ertelemenin size bir getirisi olmaz. Bir an önce bu problemi masaya yatırıp neşteri de vurup ameliyat etmek lazım. O derece yani hızlı bir şekilde bazı olayların gelişmesi lazım ki siz aydınlığa çıkabilirsiniz. Ve burada e, sanki yüksekçe bir bina var da yüksekçe bir binaya giriş yapıyorsunuz. Ya yüksekçe bir binaya taşınacaksınız ya yüksekçe bir binada işiniz gücünüz olacak. Böyle yüksekçe bir bina, bayağı bir yüksek bir binada e, giriş yapıyorsunuz. Orada önemli görüşmeler, önemli görüşme, tanışmalar olabilir. Onu gösteriyor bize. Ve burada kardeşler arasında ya da aile içinde e, destek görmek istiyorsunuz. Fakat ayrımcılığa mı uğruyorsunuz? Gruplaşma mı var? Ötekileştirme mi var? Sizinle alakalı yalan yanlış cümleler mi kullanılıyor? Bilemeyeceğim ama burada aileye karşı bir tepki gösterebilirsiniz bu aralar. Bize bunu gösteriyor. Elinizde bir tokaç var. Tokaçla e, bir şeyleri vurur gibi, döver gibi, yerde bir şeyler var, nesneler var ama e, bilemedim, anlayamadım. E, elinizde tokaç var. Eskiden çamaşır yıkamakta kullanılırdı. Şimdi artık onlar nerede? Bitti de. E, böyle bir şeyle vuruyorsunuz yerdeki e, nesneye, eşyaya. İstemiyorum seni der gibi bir tepkidir bu aslında. Bu vurma işlemi bir tepkiden de ibarettir. Bir şeyleri istemiyorum, onaylamıyorum, okeylemiyorum, yeter artık der gibi böyle bir kesin net kararlarla ilerleyeceksiniz.
Şimdi bir yere gidişiniz var. Tamam, adımlar çok güzel, adım atıyorsunuz ama adım atarken de korkularınız çok fazla. Belki de bundan öncesinde de hatalar yaptınız. Şimdi böyle bir korku hasıl oldu. Korkulu, tedbirli, e, kaygılı bir şekilde yürüyorsunuz. E, kafanızı önünüze eğmiş. Şu kafayı yukarı kaldırın ve dimdik karşıya bakın ki önünüze gelecek sıkıntıları görebilesiniz. Şimdi sıkıntıları görebilmek için direkt bakmak lazım. Olayı görmek lazım. Bakmak değil, görmek lazım. Detaylıca e, inceleyerek kararlar alacaksınız. Bunu gösteriyor bize. Ve siz salıncakta sallanırken karşınızda da biri var. Ona e, bir şeyler anlatıyorsunuz. Şimdi siz keyiflisiniz ama karşı tarafınızdaki problemini anlatmaya çalışıyor. Lütfen karşı tarafın problemlerini dinlemeyi de bilin yani. Bilmek lazım. Şimdi her şey lay lay lom değil yani. Her şey güzel çıkacak diye bir şart yok fincanımızda. Biri bir şeyi anlatıyor, derdini, problemini anlatıyor ama siz tiye alır gibi dinliyorsunuz. Karşı tarafı umursamaz bir tavırla onu gösteriyor bize. Ve burada bir anahtar işiniz var. Belki bir araç alımı, belki bir ev alımı, satımı, taşınma, kiracılık, kira meseleleri gündemde olabilir. Bu konuyla alakalı, evinizle alakalı belki ipotekli bir eviniz var. Allah korusun belki bir sıkıntı yaşadınız. Bu konular gündeme gelip bu konuları çözeceksiniz. iki bin yirmi beşe girerken çözüm noktasında ilerleyecek, bazı şeyleri çözülmez, aman olmuyor dediğiniz konuların çözüldüğünü göreceksiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğiz. Her gün olduğu gibi izleyenin niyetine her sabah açılım yapıyorum arkadaşlar. Onları da lütfen kaçırmayın. Ee, YouTube'da Falımda Ne Var olarak varım. Google'a bile yazsanız Falımda Ne Var deseniz ben çıkıyorum arkadaşlar. Ee, Instagram hesabımda Falımda Ne Var Sevim olarak. Başka kanalım yok. Soruyorsunuz, size benzeyen birileri var. Sizin kanalınız var mı? Sizin söylediklerinizin aynısını söylüyorlar falan diye. Kesinlikle başka kanalım yok arkadaşlar. Yok. Evet, burada iki kişi birbirine girmek denir ya, aynı böyle birbirlerine girmiş iki kişinin arasına giriyorsunuz. Yapmayın, etmeyin, tutmayın, söyleyemezsiniz, birbirinizi üzemezsiniz der gibi böyle iki insanı ayırmaya çalışıyorsunuz burada. Problemli, husumetli aileler olabilir ya da evlisiniz, aileler arasında kalıyorsunuz, eşiniz ve aileniz arasında kalıyorsunuz. Bu tür durumlar da Allah muhafaza çok zor bir durumdur ee, gerçekten. Bunu gösteriyor bize. Ve bir kayalığın üzerinde ilerliyorsunuz, yürüyorsunuz ama şimdi kayalık üzerinde yürümek öyle kolay Değildir. Her baba yiğidin harcı da değildir tabii ki. Kendiniz yürüdüğünüz gibi sırtınızda da bir yük var. Bir kambur oluşturmuşsunuz. Birilerinin sorumluluğunu mu aldınız acaba? Çok fazla sorumluluk sahibisiniz. Özgürlüğünüze ne kadar düşkünseniz sevgili yaylar, e, sorumluluğunuza da o kadar e, düşkünsünüzdür. E, gerçekten güvenilir bir yapınız vardır sizin toplum içerisinde. Onu gösteriyor. İşte burada artık yolu tamamlamaktan bahsediyor. Ben yükümü yüklendim, sorumluluğumu yerine getirdim. Bu dağı, bu taşı e, aştım, geldim, tamam olay bitmiştir diye. Bir şeylerde, bir konuda sırtınızdaki artık yükleri atmak, o rehaveti at, atmak vardır ya. Gücünüzü tekrardan toparlayıp kendinize artık vakit ayıracaksınız. Kendinize özel anlar biriktirin lütfen. Anılar biriktirin. Ve burada bir de arkadaşlar e, uluyan bir kurt var burada. Uluyan kurt tabii ki e, nasıl diyeyim, gücü gösterir, heybeti gösterir, e, kötü durumlardan kurtulmayı gösterir, sesinizi duyurmayı gösterir, ihtişamı gösterir. Böyle kendinizde değişiklikler yapabilirsiniz. E, fiziksel e, ve ruhsal açıdan değişimlere uğrayabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. İnşallah güzel şeyler olsun. Ne diyelim? E, ihtişamlı bir yaşam, böyle bir enerjisi dolu güzel bir yaşam sizi bekliyor diye söylemek istiyorum. Şöyle bir de Rumi kartlarımızla bakalım sevgili yaylar, kartlarımız sizin için bugünün niyetine ne söyleyecek? Aralık ayı açılımı yapıyorum. Ee, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlarımız için de tabii ki şöyle bakalım. Bütün burçları çektim arkadaşlar, bulabilirsiniz. Evet. Şöyle bir bakalım. Haz almak lazım. Hayattan keyif almak lazım. Bu aralar keyifsiz misiniz acaba? Haz alın ki mutluluktan payınızı alın. Şimdi devamlı streslere, kaygılara, üzüntülere gömülünce, düşününce, yani çok düşününce problem çözülmüyor. Bir şeyleri ya yardım alacaksınız, ya elinizdeki son kozları kullanacaksınız, hamlelerde bulunacaksınız, girişimlerde bulunacaksınız, bir şeyler yapacaksınız kendi adınıza. Ve burada uzakta olan hayallerim var bana. Ulaşabilir miyim? Gelebilir mi? Sanki dağın öbür tarafında gibi, derenin öbür tarafında gibi düşünebiliriz. Ulaşabilir miyim dediğiniz noktada. Ama siz daha çok nehirleri, gölleri, denizleri geçtiniz. Bunlar ne olacak ki? Yaşamınızda inşallah bir şeylere ulaşacak, ulaşmanın da o hazzını alacaksınız. Bazen acıları E, sindiremeyiz. Yani bazen acılar sıcak, bazen çok soğuk gelir insana. Kaldırabilitesi yüksek e, sıkıntılar vardır. Kaldırırız, bunları yutarız falan. Ama bazı acılar da vardır ki kaldıramayız, kaldıramadığımız gibi bünyemizde, bedenimizde rahatsızlıklara yol açar. Sinirsel ve ruhsal sıkıntılara yol açar. İşte burada diyor ki bırak artık sıkıntıları, bitti, geldi, geçti. Sevgi o kadar güzel bir şeydir ki uçsuz bucaksız bir okyanus gibi düşünün lütfen. İçinde cenneti de barındırır, cehennemi de. Siz hangisini tercih ediyorsunuz? İnşallah tabii herkes de istediğimiz gibi e, cenneti isteyeceğiz tabii ki. Ve burada ve burada benimle oyun oynayamazsınız. Oyun oynadığınız yerde yanılırsınız, hata yaparsınız. Sizin de hata yapmanızı istemiyorum. Normal insan gibi karşımda durun, yeterli der gibisiniz. Ve burada ruhunuzu şad edecek, böyle maneviyatınızı yükseltecek, duygularınızı coşturacak o kadar güzel bir haliniz var ki ve Rabbim yüreğinize bir ferahlık versin. Yüreğinizi açacaksınız birilerine ya da birileri size yüreğini açacak, sevgi dolu o kalplerini açacaklar size. Onu gösteriyor. Ve burada e, mutlu kalmak için keyifli bir yaşamı hayatımıza çekmek için ne yapabiliriz? Bizi mutlu eden ne vardır? Bunu bir keşfetmek lazım. Nelerden hoşlanırız? Kimleri severiz? Hangi işle uğraşmayı severiz? E, hangi sosyal aktiviteden hoşlanırız? Bunları bir keşfetmek, bulmak lazım. Öyle bir minderin üzerinde oturuyorsunuz ki pufuduk bir minder, keyifli bir döneme geçiş yapacağınızı gösterir. Elinizde iğne ve ipliğin olması bir şeyleri artık dikiyorum, tamam, iyileştiriyorum, tamamlıyorum, olumluyorum, tamir ediyorum der gibi. Hatasıyla da sevabıyla da yaşam benim yaşamım der gibi. Belinizde çok güzel şık bir kemerin olması ve e, sorumluluklar almanızı gösterir. Çok güzel sorumluluklar bunlar. Bir de ben sabırlıyımdır demektir kemir. Pardon, kemer. Bir de konuşabilsem arkadaşlar, çok konuşunca böyle oluyor. Kemer bunu gösterir. Ben sabırlıyım. Çok şeye sabrediyorum. Kuvvetliyim demektir. Kuvvet gibi düşünebiliriz biz bunu. Ve burada ruh, ruh, yaşam ve birliği arzu duyar. Şimdi içiniz kalbinizden başka bir laf çıkıp, ağzınızdan başka bir laf çıkıp, kalbinizde başka bir düşünce varsa bu bir tezatlık oluşturur tabii ki. Önce, önce kalbiniz ne diyor? Ruhunuz ne istiyor? Bunu bir keşfedelim bakalım. Ondan sonra harekete geçeceğiz zaten. Korkularımız var. Bu yolda gitmek istiyorum ama korkularım var. Ödeyemeyeceğiniz bir borcun altına girmeyin tabii ki.
Ve ya da dostluğunuzun iyi olmayacağına güvenmediğiniz kişilerle yola çıkmayın ya da birlikteliğe başlamayın. Olabilitesi yüksek kişilerle e, yol alın lütfen. Çünkü sevgiye, saygıya olan inancınızı yitirirsiniz. Kimseye öyle gönlünüzü, ruhunuzu bedavadan vermeyin yani. Öyle ucuz bir şey değildir insanın duyguları. Ve burada gerçek aslanı içimde keşfediyorum diyorsunuz. Gerçek aslan benim içimde duruyor. Aslan burcundan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Siz sevgili yaylardan bahsediyoruz. Güçlü bir tarafınız, güçlü bir yanınız var yaşamda. İnşallah bunu sağlayacaksınız. Ve öyle bir sadaka verebilirsiniz ki birine, gönülden kopmuş bir sadaka e, bin e, belanın ve musibetin kayboluşu demektir. Küçücük bir sadaka, neye müsaitseniz bir lira, beş lira, on lira, gücünüz neye yetiyorsa lütfen sadakanızı verin. E, haftanın başındayız. Ve burada siz seçilmiş bir insan gibisiniz. Özellikle sanki stresler ve sıkıntılar şimdiye kadar sizi buldu. Bütün çileyi ve sabrınızı zorladı. Kaderinizle hep birileri oynadı. Artık geldi geçti bu olay. Kaderinizle kendiniz oynayacaksınız. Kendi talihiniz siz olun lütfen. Başkalarının, kimse kimsenin talihi falan değil. Kimse kimseye bakmıyor bu zamanda arkadaşlar. Herkes kendi ayaklarının üzerinde durmayı bilecek. Danışanlarımdan biliyorum. Evlenirsen bana bakar mı, çocuğumu bakar mı, çocuğumu okutur mu, evlendir mi? Kimse kimsenin anası babası değil arkadaşlar. Hayatınıza girecek insanlar da yaralı bir kuş gibi girecek. Onların da kendi sorunları, kendi problemleri olacak. O yüzden kendi başımıza bir şeyler yapmaya çalışalım sevgili yaylar. Ve burada emsali görülmemiş bir bahçede e, geziniyorsunuz sanki. Çiçekler içindesiniz. İnşallah bu çiçeklerden mutlaka bir tanesini siz sahipleneceksiniz. Nasibinizi, kısmetinizi kapacaksınız tabii ki. Güzelliklerin içinde olduğunuzu gösteriyor kartımız bize. Ve elinizde paraların olması finansal konularda bir rahatlama, şöyle bir sıkıntıya atma. Belki on iki yıldır aynı kaderi yaşıyorsunuz. on iki yıllık bir döngünün içinden çıkıyorsunuz sevgili yaylar. Ve o tahtınız, o bahtınızı Rabbim inşallah güzel eylesin. Onu gösteriyor kartımız bize. Ve burada cesaret kartımız çıktı. Cesaret e, deyince zaten cesaretlisinizdir. Yani siz özgürlüğünüze düşkün, cesaretli bir burçsunuz. Ben korkudan daha güçlü ve şüpheden daha büyüğüm diyorsunuz. Ben ışığım ve ışık olarak kalıyorum. Rabbime güveniyorum ve hayatın imtihanları karşısında dimdik duruyorum. Her zorlukta büyüyorum ve daha akıllıca düşünüyorum. Ben yeni bir hayatın varlığıyım. İşte burada yeni bir hayatı cesaretle kucaklayacağınızın işaretini veriyor kartımız aslında.
İnşallah lotus çiçeği de çıkmış ki hayata sımsıkı tutunmak vardır ya, ucundan, kıyısından, kenarından, köşesinden biz bir yerden tutunuruz, merak etmesinler buna. Güzellikler diliyorum sevgili yaylar, beni izlediğiniz için kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Ee, sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. Yaşam koçu olarak hizmet veriyorum. Biyoenerjist olarak hizmet veriyorum. Fizyonomist olarak iz- hizmet veriyorum. El yüz mizaç okuma uzmanıyım. E, numeroloji uzmanıyım. Her alanda hizmet veriyorum ama çoğunlukla spiritüel danışmanlık hizmeti veriyorum tabii ki. Bunun için randevu almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.